Every single day, I'm gonna make.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir yelek örneği çalışması yapacağız. Örneğin ismini bilmiyorum. Eğer varsa aranızda bilen bana yazabilir. Çok da sevinirim. Şöyle ajurları olan bir örnek. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer hazırsak hemen başlayalım. İlk önce ilmek atarak başlıyoruz. Ben yirmi yedi ilmek attım şimdi. yirmi yedi ilmek niçin attım hemen açıklıyorum. Örneğimiz altı ilmek ve katlarından oluşuyor. Başına sonuna normalde birer tane. Yalnız bu modelde sonu ajurlu kaldığı için sonuna iki ilmek ekliyorum. Bu yüzden yirmi yedi ilmek, yani e, kaç ilmek atmak, kaç örnek yapmak istiyorsunuz o kadar. Başına bir, sonuna iki ilmek ekliyoruz. Şimdi yirmi yedi ilmeğim var. İlk örneği hazırlık olsun, taban olsun diye bir sıra ters öreceğim. İlk sıramı ters örüyorum. Ama bu örnekten değil, bu sadece hazırlık olsun. Çünkü ilk sıradan hemen ajur başlayınca bu alt lastikleri pek güzel gözükmüyor. Bu şuraları ipler ayrı ayrı duruyor. Bu hazırlık olsun, örgüm derli toplu dursun diye bir sıra ters örgüyle başlıyorum. Eğer siz de lastiksiz, alt tabansız bir şey yapmak için kullanacaksanız ilk bir sırayı bir sıra örgü örün. Ondan sonra üzerine örneklerle başlayın. Şimdi ilk sırayı tamamlıyorum. İlk sırayı tamamladım. Artık bunu saymıyorum. Örnek başladığım için artık normal örnek sıramdan başlıyorum. Kenar ilmeğim var. İster örerek ister örmeden alabilirsiniz. Bir kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Bundan sonraki iki ilmeğimi sola doğru bir kestim. İkisini bir aldım. Bir dolamayla arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir dolama yaptım. Şimdi sağa sola doğru bakacaklar için bu sağa doğru bir ilmek kesme yapıyorum. Ben yer değiştirerek yapıyorum ama siz ön taraftan alarak da yapıyorsanız o şekilde olur. Önemli olan ilmeğin sağa doğru yatması. Sağa doğru ilmek kesince örneğim tamamlanmış oluyor. Başa dönüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane sola doğru kestim. Doladım. Düz ördüm. Doladım. Sağa doğru kestim. İkinci örnekte tamamlandı. Tekrar ediyorum. Bir tane düz, bir tane sağa doğru kesme, doladım, bir düz, doladım, sola doğru kesme yapıyorum.
Örnek tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir düz, bir tane sağ sola doğru kesme, bir dolama, bir düz, bir dolama ve bir de sağa doğru kesme. İkisini bir aldım, yer değiştirip ve bundan sonra iki tane kenar ilmeğim var. İkisini de düz ördüm. Geri dönüşlerimde bütün örnek boyunca hepsini tersten örüyorum. İpimi kendime doğru aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Çünkü örneğimiz düz örnek üzerine kurulu. Geri dönüşlerimizde herhangi bir model yok. İlk örnek sıramızı bitirdim. Şimdi ikinci geri dönüşteyiz. üçten devam edeceğiz. Evet, başa geldim. Şimdi üçüncü sıradayım. İlk sıramın aynısını tekrar ediyorum. Bir kenar ilmeğim var. Bunu ördüm. Bundan sonra bir tane düz. Sağa doğru bir kesme, bir dolama, bir düz, bir doladım. Sola doğru bir kesme. Başa aldım. Bir düz, sağa doğru bir kesme, doladım. Bir düz, doladım. Sola doğru bir kesme. Bir yandan nasıl gidiyor göstereyim ki takip edebilin. Örneğin başta bir düz, sağa doğru kestim, doladım, düz, doladım, sola doğru kestim. Bir düz, sağa doğru kestim, doladım, bir düz, doladım, sola doğru kestim. Ve son iki düzle üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü geri dönüş sıramda zaten hepsini ters örüyorum. Başta devam edelim. Şimdi beşteyiz. Burada bir değişikliğimiz var. Bu kesmeyle e, ilmek atmanın yerini değiştiriyoruz. Yani bir tane kenar ilmeğim var, ördüm. Bir tane düz örüyorum. Şimdi bir tane doladım. Kesmeden önce doluyorum. Şimdi kesiyorum. Ortadaki düzü ördüm. Kesmeden, dolamadan önce keseceğim.
Yerleri değiştiği için şimdi doladım. Bir düzüm var. Doladım. İkisini bir aldım. Bir düz. Tekrardan sağa doğru bir kesme yaptım ve doladım. Bir düz doladım. İkisini bir aldım. Bir düz. İkisini bir aldım. Bir doladım. Bir düz, bir dola. İkisini bir aldım. Bir düz. Tekrar ikisini bir aldım. Bir doladım. İki tane kenar ilmeği. Geri dönüş ters ve artık örneğimizin son sırasına geçiyoruz. yedi sıradan oluşuyor. Şimdi hemen başa dönelim. Şimdi şöyle biraz göstereyim. Örnekteki son sıramız zaten tahmin edildiği gibi bu üçlerini bir toplayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir ördüm. iki ördüm. Düz. iki tane düz. Bir doladım. Üçünü bir aldım. Bir doladım. Bir düz. iki düz. Üç tane düz ördüm. Doladım. Üçünü bir aldım. Doladım. Bir düz, iki düz, üç düz, tekrar doladım. Üçünü bir aldım. Doladım. Bir düz, iki düz, üç düz, doladım. Üçünü bir aldım. Böylelikle örnek sıralarımı tamamladım. Son üçü de düz olarak örüyorum. Geri dönüyorum ve örneği ilk başladığım sırayla tekrardan devam ediyoruz. Evet, örneğimizi tamamladık. Şimdi ilk sıraya tekrar geçmiş oluyoruz. Bir kenar ilmeğim vardı. Bir düz ördüm. Bir tane sola doğru kesme yaptım. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir de sağa doğru vardı ilk sırada.
İşte bu şekilde. Örneğimiz üstüne hemen oturuyor. Bir düz, bir sola doğru, bir dola, bir düz, bir dola, bir de sağa doğru. Şimdi ben örneğimi yapmaya devam ediyorum. İlerleyince nasıl görünecek ona, onu da görün istiyorum. Videonun sonunda görüşelim. İşte oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz karışık gibi duruyor olabilir ama hemen iki örnekte toparlayacağınızı düşünüyorum. Ondan sonra örmesi çok zevkli. Ben karışık, hani, hani sık sık değişen örnekleri yapmayı çok severim. O zaman örnek, e, işim çok hızlı yürüyor. Hiç anlamıyorum ne zaman bitirdiğimi. Umarım sizin için de öyledir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.